Alo yüz on iki. Neresi Alo yüz on iki? İtfaiye. Yangın çıkınca yangını itfaiye söndürüyor, öyle değil mi? Kediler ağaçta kalırsa onları da kurtarıyor. Burada itfaiyeci olmak isteyen var mı? İtfaiyeciler ne yapıyor? İtfaiye Teşkilatı'nın üç yüz onuncu yılını hep beraber kutluyoruz. Bugünün itfaiyecisi de Ece. En zor anlarımızda, en tehlikeli anlarımızda herkesin yardımına koşan, öncelikli yangın olmak üzere teşkilatımız gurur duyuyoruz. İki serviste hizmet veriyoruz. İnşallah üçüncüsü için de başvuru yaptık. Hep beraber bütün belediye yönetimi olarak ve çalışan arkadaşlarımıza daha da iyi hale geleceğiz, değil mi Ece? Yaşasın itfaiye.